İklim değişikliği gezegen için en büyük risk. Yaşamsal tehditleri yanı sıra ekonomileri de derinden sarsıyor. Zorunlu olarak yeni üretim modellerine yöneltiyor. Son zamanlarda döngüsel ekonomi kavramı iş dünyasını etkisi altına aldı. Al, yap, harca doğrusal modelinin aksine döngüsel ekonomi, enerji, ham madde ve su gibi üretim için gereken tüm kaynakların uzun süre kullanımını ifade ediyor. Avrupa Birliği 2050 yılı hedefini karbon nötr ilk kıta olmak üzere belirledi. Tüm politikaların planlandığı yeşil mutabakat, emisyon azaltımı, döngüsel ekonomi, sıfır kirlilik, tarım ve kırsal alanların dönüşümü, sürdürülebilir ulaşım gibi konuları ve finansmanını kapsıyor. Mutabakat, Avrupa Birliği sınırları içinde ticaret yapan Türkiye'deki firmalarımızı da kapsıyor. Özellikle sektörün öncüsü olan devler, döngüsel ekonomi uygulama sistemine uyarak üretim yapan firmaları tercih ediyor. Türkiye'de 2023 yılına kadar ambalaj atığı toplama oranının %60'a çıkartılması durumunda yaratılacak katma değerin 656 milyon euroya ulaşacağı öngörülüyor. TÜİK verilerine göre geçen yıl 17 milyon ton değerlendirilebilir atık toplandı. 17 milyar lira ekonomik kazanç elde edildi. Türkiye'de ise evsel atık miktarının 2023 yılında 38 milyon tona ulaşacağı öngörülüyor. Türkiye'deki evsel atıkların %52'sini organik atıklar, %6'sını plastik atıklar, %10'unu kağıt karton atıkları, %4'ünü cam atıklar oluşturuyor. Türkiye'de sıfır atık projesiyle 2019'da 27 bine, 2020 itibarıyla da 76 bin kurum ve kuruluş binasına ulaşıldı. Bu yıl uygulamaya başlayacak kurum ve kuruluş sayısının 100 bine ulaşması hedefleniyor.